Başladın mı? Aşkım. Ye. Yeme de. Al. Isır. Sana laf şekil yapabileyim. Ben Çiko'yu seveyim mi? Arkadan tutarken bak şimdi ne yapacak? Bunu ısıracak bu. Bunu ısıracak bu. Gagası değdi. Ay. Ay. Isır sen bunu. Isır. Isırsana. <laughs> Anne dilini göstersene. Gel dilini göstereyim sana. Gel. Bak şimdi bak bak bak. Aç. Çık aç ağzını. <laughs> Gördün mü? Çok tatlı ya. Bu videonun sonu burada bitmiş.